İyi pazarlar, iyi akşamlar sevgili seyirciler. Adana Demirspor Akhisarspor mücadelesine TFF 1. Lig'de 12. haftanın son karşılaşmasına hoş geldiniz. Az sonra maç başlayacak. Adana Demirspor'un kadrosu ekranlarınıza geliyor. Kalede Litvanyalı kaleci Emilius Zubas yer alacak. Savunmanın sağında Tarık Çamdal, solunda Mehmet Uslu oynayacak. Ortada Tayyip Sanuç ve Senegalli Yoher Rassoul yer alacak. Ön libero'da Hasan Kılıç, Sinan Kurt ve onların yanında Amidu Traore yer alırken ileride 4-3-3'ün son üçlüsünde Pa Dibba, Erkan Zengin ve Mehmet Akyüz yer alacak. Adana Demirspor'da teknik direktör Ümit Özat. Yedek oyuncular da az önce ekranlarınıza yansıdı. Akhisarspor'da 11'de Milan Lukac kalede, Avdiya Vrsajevic sağda, Musa Nizam solda oynayacak. Alperen Babacan ve genç Doğukan Nelik savunmadaki diğer isimler. Rayko Rotman ve Taha Yalçıner orta alandalar. Ali Kaan Güneren sağda, Çekdar Orhan 10 numara mevkiinde, Kadir Keleş solda oynayacak ve bu sezon ilk kez 11'de yer alacak Mert Efe Çölbeyi forvet hattında.
Hamidou Traore. Uzun bir top yine Pa Dibba'ya doğru. Pa Dibba kaleci çıktı Lukac. Hakem oyunu devam ettiriyor. El oynama beklentileri ceza sahası dışında.
Hasan, Erkan Zengin de o, Mehmet Uslu biraz daha solda ileride, Tayyip Sanuç. Hasan, Hasan Kılıç'ın pası, Erkan Zengin, Vrsajevic önündeydi, sol kanada pas. Traore, Erkan Zengin, Erkan hareketleniyor, Vrsajevic önünde. Traore kontrol etti, Pa Dibba! Pa Dibba vurdu, kaleci Lukac. Pa Dibba'nın vuruşu, 20. dakika, Lukac topu tehlike bölgesinden uzaklaştırdı.
Erkan Zengin boşluk arıyor. İyi yer oynadı. Traore bıraktı. Pa Dibba şut atacak. Pa Dibba vurdu. Lukac. Tekrar Erkan'a. Erkan sevdiği toplar. Erkan Zengin ceza sahası içinde. Erkan vurdu Lukac. Yine ayaklarıyla çıkardı. Traore uzaktan bir vuruş dışarıya. Etkili geldi Adana Demirspor. Orta geldi. Kafa vuruşu dışarıya Musa Nizam. Net bir fırsat Akhisarspor için. Kaybediyor topu. Orta sahalar çabuk geçiliyor bu dakikada. Sağda Mehmet Akyüz. Mehmet ceza sahasında. Mehmet Akyüz dışarıya. Mutlak bir pozisyon. Mehmet Akyüz eski takımına golü atmaya çok yaklaştı.
Orta geldi. Kafa vuruşu üstten dışarıya. Tayyip Talha. Süleyman yaptı ortasını. Dibba'yı açtı. Ceza sahası için şut şansı. Plase bir vuruş ve top ağlarda gol. Sinan Kurt atıyor. Adana Demirspor devreye giderken 1-0 öne geçiyor. İkinci golü Sinan'ın. Yaptı ortayı. Kafa ve gol. Erkan Zengin atıyor. 59. dakika. 2-0 yaptı Adana Demirspor. Erkan Zengin 3. golünü attı bu sezon. Erkan Zengin şimdi Süleyman'a tekrar. Süleyman ceza sahası içinde ortaya çıkardı. Yerden bir vuruş dışarıya. Hasan'la 3. gole yaklaştı Adana Demirspor.
Sorunları yoktur. Bu da Erkan Zengin'in kafa vuruşunda gelen gol. Mehmet Uslu'nun kullandığı serbest vuruşta. 68. dakikada. Ve Emilius Zubas'ın gol sevinci de ekranlarınıza yansıdı. Oyuncularına kızıyor. Bora, Vrsajevic. Orta Ali Kaan Güleren'den bir kafa top dışarı gitti. Hadzic, Bertuğ kafayı vuruyor. Rassoul ve Tayyip Sanuç. Artık sona yaklaştık mücadelede. Maç bu skorla bittiği takdirde Adana Demirspor puanını 21'e yükseltecek. Ve Tuzla Spor'la birlikte 21'er puanla sıralanacak iki takım. Artı 10 averaja sahip olduğu için de Tuzla Spor'un da üstüne çıkacak. Haftayı bir maçı eksik Adana Demirspor kazanırsa 3. sırada tamamlayacak sevgili seyirciler. Bu da gelişen atak az önce Semih'in vuruşu. Önümüzdeki hafta içinde de maçlar var ve bu karşılaşmaların heyecanı da TRT Spor'da olacak. Yunus Akgün topu aldı. Karşı karşıya Yunus Akgün düzeltti, içeri çekti. Yunus Akgün Pa Dibba vurdu. Kaleciden dönen top ve çizgide Alperen Babacan. Üçüncü gol pozisyonu. Yunus Akgün çabuk oynayamadığı için pozisyon kayboluyor. Hasan topu aldı. Padibba'yı düşünüyor ama Pa Dibba hareketlenemedi. 89. dakika. Sağ kanatta Gökmen Aydoğdu, Bora Yılmaz. Son dakikaya girmek üzereyiz normal sürede. Bora Yılmaz. Rotman.
Çekdar Orhan pası Vrsajevic ceza alanında çevirdi. Çekdar Orhan gol pozisyonu. Son anda müdahale, top dışarı gidiyor. Hadzic de arkası dönüktü. Sekti, önüne geldi top, o da topu beklemiyordu. İşte bakın Çekdar Orhan Vrsajevic'e, Vrsajevic Çekdar Orhan'a, Çekdar Orhan açısı dar. Vuruşu kaleci Zubas, sonrasında da Hadzic, top dışarı gitti. Akhisarspor gole çok yaklaşıyor. Hadzic topa etkili bir vuruş yapamadı. Bütün oyuncular döndü Adana Demirspor'da. Rotman son 2,5 dakika. Rajko Rotman, Gökmen Aydoğdu, yüksek top Hadzic'e doğru. Tayyip Sanuç, bir vuruş, top asfaltta dışarı gidiyor. Ceza alanının dışı, bir vuruş, top asfaltta dışarı gitti. İşte izliyorsunuz pozisyon bir kez daha görüntüde. Bora Yılmaz gelişine vurdu, asfaltta dışarı gitti top. Burada elle müdahale beklentisi var Adana Demirsporlu oyuncularda. Bora Akhisarspor böylece son 3 haftayı yenilgilerle kapatmış olacak. Bundan önceki son 2 maçı kaybetmişti Akhisarspor. Bu maçta da kaybetmeye çok yakın. Yunus Akgün vurdu. Milan Lukac. Son dakikaya giriyoruz artık. 45+2 Sinan Kurt. 58 Erkan Zengin. 2-0 önde. Son saniyeleri önde giriyor. Üçüncü gol şansını değerlendiremeyen Yunus Akgün, Adana Demirspor. Bunda da yorgunluk belirtileri. Faulü çaldı maçın hakemi Burak Şeker. 45+2 Sinan Kurt. 58 Erkan Zengin. Galibiyete çok yakın Adana Demirspor. Akdeniz ekibi çıkışını sürdürüyor ve maçı kazanıyor. 11. haftada 6. galibiyetini alan Adana Demirspor puanını 21'e yükseltiyor. Averajla aynı puana sahip olan Tuzla Spor'un üzerinde 3. sırada haftayı kapatıyor sevgili seyirciler. Goller de ekranlarınıza yansıyor. İşte 45+2 ilk yarıda son saniyeler oynanırken Doğukan'dan dönen top, Süleyman Koç'un ortası, Doğukan'dan dönen topu Sinan soğukkanlı bir plaseyle ağlara böyle gönderdi, takımını 1-0 öne geçirdi. Ardından Mehmet Uslu'nun kullandığı serbest vuruşta 58. dakikada Erkan Zengin kafayı böyle vurdu ve durumu 2-0 yapan gole imza attı. Adana Demirspor 3 puanı 2 golle aldı. Böylece Adana'dan 5 Ocak Fatih Terim Stadı'ndan yaptığımız canlı yayının sonuna geliyoruz. Maçın sonucu Adana Demirspor 2 Akhisarspor.